Hocam böyle oldu. Sie war anscheinend äh, mit meinem besten Freund zusammen.
Mit deinem besten Freund.
Ja, genau.
Oldu galiba. Sesi nereden aldığını bir anlasam.
Oh.
Und äh, er ist Christ halt.
Buradan da alıyor, onu da alıyor.
Mhm.
Anlamıyorum ki.
İkisini de ayarlayabiliyor.
Und
Deswegen.
Mhm. Gelmedi daha.
Bak.
Ist immer mit ein paar Sekunden Verspätung.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Destur ya, ya Seyyid Medet, Medet ya Şeyh Nazım, Medet ya Şeyh Mehmet. Sizden olsun, bizden olmasın.
Es soll von euch kommen und nicht von uns.
Sizin sözünüz olsun, bizim sözümüz olmasın.
Es soll eure Worte sein und nicht unsere Worte.
Tarikatın sohbe ve hayrı fil cemiye.
Tarikat ist der Weg der Konversation.
Yolumuz sohbet yoludur ve birlikte, cemaatte kuvvet vardır.
Aus Einigkeit und im Islam gibt es, gibt es Kraft.
Yol aşıklar yoludur.
Der Weg ist der Weg der Liebenden.
Yol sevdalılar yoludur. Sevdası olan yola girer.
Der Liebe hat, der wird sich auf den Weg wenden.
Sevdası olan da yolda kalır.
Und der auch liebt, der wird auf dem Weg aufrecht bleiben, bis er die Liebe erreicht und wird von dem Weg nicht ausweichen.
Sevdasına ulaşıncaya kadar da o yoldan vazgeçmez. Eğer o yoldan vazgeçiyor ise demek ki sevdalı değilmiş.
Wenn er aufhört, dann ist er nicht verliebt gewesen.
Değilmiş. Hakiki sevdalı sevdasına kavuşuncaya kadar bütün engelleri, zorlukları aşar ve
Der wahre Liebende, bis er jedes Hindernisse erreicht, überwinden
sevdiğine kavuşma anını dört gözle bekler.
und wird mit vier Augen diesen Augenblick erwarten, bis er den Liebenden erreicht.
Eğer ki yarı yolda veyahut da başlangıçtan sonra ilk zorlukta o yoldan vazgeçer de başka bir yola girerse demek ki o sevmemiş.
Wenn man bei dem ersten einen anderen Weg geht, das heißt dann, dass er nicht geliebt hat.
O sadece sanmış, sevdiğini sanmış.
Nur gedacht, dass er geliebt hat.
Düşünsenize Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'i sevdi, sevdalandı.
Stellt euch mal vor, sein liebt,
Onun yolu onun yolu oldu.
sein Weg war der Weg des Propheten.
Onun zorluğu onun zorluğu oldu.
Seine Schwierigkeiten war seine Schwierigkeit.
İmtihanları ikisinin imtihanı oldu her zaman.
Prüfung war die Prüfung von den beiden.
Ama Hazreti Ebu Bekir hiçbir zaman vazgeçmedi ve tereddüt etmedi.
Hazreti Ebu Bekir hat niemals aufgehört, hat auch niemals daran gezweifelt.
Bir an bile, andan bahsediyoruz. Yani saniyeden değil, bir andan bahsediyoruz. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hiçbir zaman tereddüt etmedi ve sevdasından vazgeçmedi.
Hazreti Ebu Bekir, er hat Seiner Liebe niemals aufgehört hätte, nicht mal ein Augenblick
Bir kere bile olsa tereddüt etseydi sıddık olamazdı.
hätte er einmal gezweifelt, dann könnte er nicht diese Stufe von Siddiq erreichen.
Sıddıklık en yüksek derecedir imanda.
Das ist die größte Stufe des Islams.
Sıddık nedir? Sadakat. Neye sadakat? Yola sadakat.
Dem Weg ähm,
Efendimiz'e sadakat, verdiği söze sadakat.
Treue Er war treu, was er ihm versprochen hat.
Eğer sen verdiğin söze
Wenn du,
sadık değil isen sen sıddıklık makamına erişemezsin.
wenn du nicht bleiben kannst, dann wirst du diese Stufe des niemals erreichen.
Biz hepimiz şehadetle
Wir haben mit der Shahada versprochen.
söz verdik. Allah sen birsin
Du sagst, Allah, du bist ein Eins.
ve Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de onun Resulüdür.
Unser Mustafa ist der Rasul von ihm.
Biz bunu iman ettik ve söz verdik. Şimdi buna baktığın anda bir iki cümleden ibaret. Ama bu iki cümle aslında içinde her şey gizlidir.
Ist alles versteckt.
Bütün kainat içinde gizli.
Die ganze, also das ganze Universum,
Bütün Kur'an-ı Kerim içinde gizli.
Koran ist
Bütün şeriat içinde gizli. Bütün tasavvuf içinde gizli. Sadece o gizlilikten zuhurata geçmeyi bekliyor.
Es wartet nur darauf, wie es aus deinem Geheimnis ähm, aufersteht, also sich das Geheimnis auflöst.
Die Wirklichkeit tritt.
In Wirklichkeit erscheint oder auftritt.
Zuhurata geçmesi için sen kalbini açman lazım. Kalbini açmayan kişi, kalbi kapalı olan kişi sadece dil ile söyler, gönül ile söyleyemez ve yaşayamaz da.
Herzen aussprechen
Dil ile gönül
zwischen der Zunge
bir olması lazım, tek olması lazım, yek olması lazım ki o zaman Allah'ın tekliğine ulaşabilesin.
vereint werden. Es müssen tatsächlich und das
Öbür türlü dil başka, gönül başka
deine Zunge anders redet und dein Herz anders denkt.
ama ben Müslümanım demek kolay o zaman.
Es zu behaupten oder zu sagen,
Senin dilin Müslüman, gönlün Müslüman olacak. Dilin Müslüman, kalbin gayrimüslimse bir yamukluk var sende. Dilin Müslüman, halin Müslüman değil.
deine Zunge ist Moslem,
Dilin Müslüman, hareketin Müslüman değil.
deine Zunge ist Moslem, aber deine, ähm, deine Lebensart nicht.
Bunların hepsi işte bir araya gelip ahenk içinde tek yol üzerine olması lazım.
Alles muss auf einem Weg,
Bu yolda Efendimizin çizdiği yol. Bize hangi yolu çizdi?
was unser Prophet
Hangi örnekleri gösterdi? Hangi imtihanlardan geçti? Bunların hepsini iyi görmek, iyi bilmek, iyi tanımak ve bu yoldan da sağlam yürümek şarttır.
auf diesem Weg Zu bleiben und diesen Weg auch
Eğer bu yolda sağlam yürümezsen her an çukura düşebilirsin.
diesen Weg stabil laufen. Jeden Augenblick in ein,
Her an bir,
in ein Hindernis zu geraten, die Gefahren stürzen.
ne deniyor bu kum şeyine?
Nein, nein.
Türkçe kum, kum çekiyor ya.
Bataklık.
Ha, bataklık.
So
Bataklığa çökebilirsin.
Es gibt so Sand, drüber, das Wasser raus
Bir fırtına gelir seni alıp götürür. Çünkü sağlam değilsin.
in die, unter die Erde zieht, weil du nicht halt ähm, aufrecht bist.
Şimdi bazı böyle kafelerde gördünüz mü? Böyle güneşlik var.
Es gibt so einen Kaffee
Güneşliğin altında böyle bir direk var.
und unter der Schutz, so unter dem Schirm ist halt so ein, so ein Metall.
O direğin altında ne var hep?
In diesem Metallstab ist halt so ein
Taşlar koymuşlar, ağır taşlar.
Stein oder was das ist.
Veyahut da yere böyle vidalamışlar.
Aber es ist halt damit stabil bleibt.
Sağlam dursun diye. Niye? Ufak bir rüzgarda hemen savrulmasın, düşmesin, kırılmasın diye yere sağlam vidalamışlar.
Wegfliegt oder stürzt. Man macht das unter die Erde.
Yere sağlam bir taş koymuşlar ki o taşı rüzgar götüremez. Rüzgara sağlam durur, rüzgara karşı ve o yüzden o şemsiye de sağlam durur.
Kann es auch schön aufrecht bleiben, weil es ja mit, mit Gewichten oder Metall ähm, stabilisiert wird.
E şimdi sen Müslümansın ama sağlam değilsin. E sen Müslümansan, sağlam değilsen o zaman en ufak rüzgarda devrilirsin.
Das ist aber ein Stein. Wenn du Muslim bist, aber stabil bist, einen kleinen Windstoß
En birazcık hafif şiddetli rüzgarda uçup gidersin.
kann es auch wegfliegen von einem Windstoß.
Seni yere sağlamlaştıracak vidalar, çiviler veyahut da taşlar senin işte sağlam bastığın, yürüdüğün, iman üzerine yürüdüğün yoldur.
Was dich halt wie so ein Stein. So ein, äh, und das ist der Weg von dem Islam, was dich stabil machen kann. Dann machen wir,
Ve bu yolu iyi yürürsen senin ne bir rüzgar savurur, ne bir tokat seni yere çakar.
wenn du diesen dann kein Windstoß, an keiner Stelle dich stören wird,
Sen sapasağlam durursun.
dann bleibst du stabil und aufrecht.
O zorluklar çeken sahabeler vazgeçtiler mi hemen?
Die haben sehr viele Schwierigkeiten erlitten. Haben die aufgegeben?
Annesini, annesine karşı gelenler, annesi ona karşı gelenler, babaları, akrabalar birbirlerine karşı geldiler İslam için.
Nein. Gegen Ehemann, alle gegen sich, alle gegen sich.
Vazgeçtiler mi? Vazgeçmediler.
Gegen den Islam waren. Haben die Eltern dagegen waren?
Zengindiler, gençler on altı yaşında, on yedi yaşında gençler çoğu.
Nein. Die waren reich.
<coughs> İslam gençler üzerine kuruldu.
Der Islam
İslam ihtiyarlarla kurulmadı. İslam'ın sancaktarı Musab bin Umeyr şehit düştüğünde genç biriydi. İslam'a girdiğinde genç biriydi.
Lage des Islams, gestürzt wurde,
Ama biz zannediyoruz ki sahabeler hep böyle yaşlı başlı insanlardı. Hayır, yaşlı başlı insanlar oldular.
die wurden
Ama sahabe efendilerimiz hepsi gençlerdi.
nicht alte Menschen.
on altı yaşında, on beş yaşında, on yedi yaşında daha yeni, böyle tam böyle kanları deli bir zamanda, çağda dünyayı yaşayacak bir şekil çağa girmişler.
Sie waren noch alle gerade jugendlichen Phase. Also die Welt.
Ama dünyayı elleriyle böyle itip Efendimiz'e aşık oldular.
Was haben die gemacht? Die Welt zur Seite haben sich an den Propheten.
İşte o aşk önemli. Senin aşkın kime? Senin aşkın Efendimizse sen dünyayı böyle itmen lazım. O gençler gibi.
So wie die Jugendlichen von der Sache deine wegschieben müssen,
Ama senin aşkın bu dünyaya ise o zaman sen işte Efendimiz'i sümme aşağı bir kenar itiyorsun.
auf der Welt hast du den Propheten zur Seite geschoben und nicht äh,
Sen kime aşıksın? Peygambere aşık olan acı hisseder mi?
Propheten verliebt ist, wird der,
Peygambere aşık olan imtihanları zor bulur mu?
der verliebt in den Propheten nie die
Peygambere aşık olan açlık çeker mi? Peygambere aşık olan aşk acısıymış, gönül yarasıymış, bunları çeker mi?
aber derjenige
Çekmemesi lazım.
Schmerz im
Çünkü sahabe-i kiram
gar nicht, weil die Sahaba
onlar bu acıları çektiler mi? Çekmediler.
haben die Schmerzen gehabt oder nicht?
Aç kaldılar ama acı çekmediler.
Hatten die auch, die hatten Hunger, aber die haben nicht gespürt.
Belki arkadaşlarını şehit ettiler, acı çekmediler.
Haben ihre Freunde im Krieg
Hicret ettiler, acı çekmediler. Acı çekiyormuş gibi gör, gör, görüntü olarak belki acı çekiyormuş gibi görünse bile manen hiçbir acı çekmedi.
woanders hinzugehen. Vielleicht aber die hatten keinen Schmerz.
Hiçbiri de aç değildi. O yüzden müşrikler
Deswegen hatten die Ungläubigen,
böyle bir tuhaflaştılar ya, bunlara niye vazgeçiremiyoruz?
warum können wir die halt nicht von dem Weg
Aç bırakıyoruz, adamlar aç değil gibi sanki düşünüyorlar.
als hätten die keinen Hunger.
Nasıl bir şey? Bunlar aç, kaç günden beri yemek vermiyoruz. Ambargo koyduk ama hepsi mutlu.
Der halt alles mögliche getan haben, kein Essen kriegen oder so.
Arkadaşı şehit düşüyor veyahut da babası, amcası, dayısı ama hepsi yine mutlu.
Verstorben. Trotzdem sind die glücklich geblieben.
Günlerce yas tutmuyorlar.
Ein
Niye? Çünkü şehidin cennete gideceğini, şefaatçi olacağını bildikleri için. Allah yolunda şehit düştükleri için.
Des Märtyrers erreichen, dass die halt direkt
O yüzden hiçbir acı çekmedi.
Deswegen haben sie keine Schmerzen gespürt.
Bizler en ufak şeyde hemen acı, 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 her şeye acıyor.
Schmerzen, alles wird uns
O zaman demek ki Peygamber Efendimiz'e aşık değilsin ki çok acı çekiyorsun.
Also, dass wir halt nicht verliebt
Bu hakiki aşkı nasıl yakalayabiliriz? Efendimiz'e olan aşkı nasıl daha körükleyebiliriz? Nasıl ateşleyebiliriz?
zum Feuer, also noch mehr zum Glühen bringen.
Hep onun arayış peşinde olmamız lazım. Ben bu aşka nasıl ulaşabilirim? Nasıl yanabilirim? Nasıl pişebilirim? Nasıl kavrulabilirim bu ilahi aşkla? Bu ilahi aşkı arıyor musun ki bulacaksın?
Liebe verbrennen. Suchst du überhaupt nach der Liebe, um es zu finden?
Bütün günün dünyayla geçer. Bütün anların dünya işiyle geçer. Bütün sabahtan akşama kadar sırf dünya peşinde koşarsın ama ben hakiki aşkı arıyorum dersin.
Suche die wahre Liebe, das
Sen hiç divane oldun mu? Çöllere çıktın mı?
Bist du schon mal,
Sen hiç la ilahe illallah dediğinde kalbin cız dedi mi?
als du schon einmal
Sen bir Allah dediğin anda titremeye başladın mı?
äh, so gezittert?
Sen bir salavat getirdiğin anda Efendimizin belki nefesini ensende hissettin mi?
Atemzug von dem Propheten an deinem Nacken gespürt.
Bunları da hissetmediysen, bunları da yaşamadıysan sen daha ilahi aşka adım atmamışsın bile.
Nicht erreicht hast, nicht mal einen Schritt.
Bu ilahi aşk insanı divane eder.
Das macht einen verrückt.
Eigentlich verrückt ist vielleicht nicht so.
Ja, im guten Sinne so, oder nicht schlecht?
Ja, im guten Sinne, ja. Ja, im Deutschen ist verrückt so wirklich, ob man so behindert wird.
Oder so eine Trance, so eine Trance erreichen.
<laughs>
Trance ist gut.
Ja, genau, Trance. Bizler hayatımızı gayrimüslim gibi geçirdiğimiz sürece ilahi aşkı yaşayamayız.
Dann leben wir unser Leben wie halt äh, ein nicht-muslimischer verbringen wir einfach die wahre Liebe niemals erreichen können.
Şimdi aramızda polis arkadaşımız var. Diyelim ki
Unter uns gibt es einen Polizisten.
ben araba sürüyorum.
Ich fahre.
Diyelim ki beni polis durdur. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben biliyorum ki aslında hiçbir şey yapmadım.
Ich weiß,
Ama yine de insan bir korkuyor. Bir şey çıkartır. Belki ne bileyim hızlı mı gitmişimdir? Belki sinyal mi unutmuşumdur? Yanlış mı sollamışımdır diye bir anda bir tereddüde girersin. Bir korku.
Angst und sucht nach Fehler.
Ama aslında o, o an aslında hiçbir hata yapmadın diye eminsin. Ama yine de bir korku var.
Falsch gemacht, aber hast trotzdem so eine
Doğru mu doğru değil mi? Polis efendi, sen birisini durduğun anda o korkuyu onlarda hep hissediyor musun?
Manchmal, also man merkt, dass die schon So ein bisschen aufgeregt werden, also nervös werden.
Ya niye? O da bir insan, durduran da bir insan.
Ja, der, der der
Ama kanunu temsil eden birisi olduğu için ve sana para cezası, ehliyetini alma cezası, belki arabanı bağlama cezası verebilme yetkisi olduğu için bir tereddüte giriyorsun.
der der Stadt ausführt. Beschlagnahme, das Recht dazu. Deswegen hast du Angst oder verspürst Angst in dem Moment.
Posta kutusunu açıyorsun. Hele Almanya'da çok meşhur ya, hep insan bir tereddütle posta kutusunu açar.
Sein Briefkasten macht immer mit so einer gewissen äh, den Briefkasten auf einmal.
Ya hangi mektup gelecek şimdi? Hangi fatura gelecek?
Mal gucken von weiß
Yine hangi böyle bürokrasi işleri başıma gelecek ki iki üç sayfa yazacağım. Yine bir şeyler olacak falan. O tereddütle Almanya'da herkes posta kutusunu açar.
den Briefkasten mit solch einer Angst.
Bir tereddütle posta kutusu açılıyor.
Ja, selbst um den Briefkasten zu öffnen, spürt man Angst.
Veyahut da Türkiye'ye uçuyorsun veyahut da başka ülke uçağa binerken seni kontrol ediyor, böyle geçiyorsun.
Vorbei, dann
Ötecek diye yine bir tereddütün var. Her yerde bir tereddüt içindesin.
die Sicherheitskontrolle und
Halbuki tabanca yok, patlayacak madde yok ama yine bir korkuyla o makineden geçiyorsun.
nicht das
Sonra bir de öttüğü anda düşünüyorsun, lan niye öttü bu?
Wenn es piept, dann sagst du, warum was habe ich denn an mir?
Ne var üstümde?
Das ist
Sonra bir daha geç. Sonra yine üstünü kontrol et. Hatta bazen kışın çizmelerini çıkarttırıyorlar falan. Yani o korku insana yetiyor zaten. Oradan geçerken o korku yetiyor.
reicht
O aynı korkuyu
Und
Allah'ın kanunlarını çiğnerken de hissediyor musun?
die Angst, spürst du das auch,
Aynı kanun, aynı korkuyu.
Regeln von Allah verstößt?
Veyahut da hiçbir günahın yok, günah da işlemiyorsun.
Diese Angst. Sagen wir mal, du hast keine während du aber eine Arbeit verrichtest.
Ama bir iş yaparken yine bir tereddüt geliyor mu içine? Doğru mu yapıyorum acaba? Yanlış mı?
Richtig
Allah benden memnun olur mu bu işi yaparsam?
dich, ob Allah findet, wenn du eine Arbeit
Efendimiz benden memnun olur mu bunu yaparsam diye tereddüde hiç düşünüyor, düşüyor musun?
hast du so ein Angstgefühl, dass er dich nicht Nein, wir kriegen nicht.
İşte düşmüyoruz. Bize en çok dünyalık kanunlar aklımıza geliyor.
In unser Kopf kommen halt nur weltliche
Bir iş yaparken diyorum ki ya Almanya kanunu buna izin veriyor, burada yaşıyorum ya tamam izin veriyor, yap.
Welt,
Allah'ı düşündün mü?
Gesetzen und Rechten erlaubt
Birisiyle muhabbet ederken, konuşurken düşünüyor musun ki ben bu kişinin belki kalbini kıracağım bu sözümden?
jemand redet.
Veyahut da kalbini kırdım.
Sprichst, sein Herz,
Helallik dilemek istiyor muyum? Veyahut da niye helallik dilemiyorum? Allah benden memnun mu şimdi bu hal üzerine olduğum için?
weil du jetzt mit dieser
Allah'ın memnuniyeti yoksa o zaman niye Allah'ın memnuniyeti için uğraşmıyoruz?
Weise handelst. Warum tust du dann nichts?
Allah mit dem zufrieden sein wird.
Aynı o tereddüt, aynı o korku bir polis geldiğinde, uçak kontrolünden geçerken, mektup geldiğinde niye o aynı tereddüt hissedilmiyor?
Ja, so wie ein Polizist durch die Sicherheitskontrolle oder wenn ein Brief spürst du nicht dieselbe Angst auch
Posta kutusunu açarken bir tereddüttesin.
Sachen
Senin iki tane posta kutun açılacak bir gün.
Du hast auf der rechten und auf der linken Seite.
Ölümünle beraber Münkerle Nekir geldiği anda o iki melek o iki posta kutunu açacak.
Einmal bestimmt werden die erschüttert und es weiß nur Allah, wie viele
İçinden ne kadar mektup çıkar Allah bilir artık. İnşallah bir tarafı sağ tarafındaki çok mektup çıkar.
werden.
Sol tarafın inşallah boş çıkar.
Da wo der Engel die, äh, die guten
Boş çıksın ki günahların hiç olsun.
Wir hoffen, dass auf
Sağ tarafı da dolu çıksın ki
und auf der linken Seite sehr wenige Briefe sind zu bleiben.
İnşallah cennete gitmeye vesilen olur.
Und inshallah soll das ein Tat und Mittel sein, uns zum Paradies zu bringen.
Şimdi bir yerden bir şey ısmarlıyorsun, çok sevdiğin bir şey gelecek. Böyle dört gözle bekliyorsun.
Du bestellst dir was, was du vielleicht sehr gerne und
Şeye şimdi bakıyor, aa ne zaman gelecek? Aa, nerede? Kaç tane istopu var?
was da ist oder wie viel vor dir.
Üç tane kalmış, iki tane kalmış. Ah, gelecek o heyecanla.
Das ist so ein Dings hier.
O heyecan var insanda.
Du bist ja nervös.
O güzel bir şey gelecek.
Aufwachen. Ist ein
Geldiği anda da hemen paketi açıyorsun, bakıyorsun. Oha ne güzel bir mutluluk var.
Du ganz wild, einfach dein Paket.
İşte o pakette senin sağ tarafındaki paket.
Und genau das dein Paket auf der rechten Seite.
Onu öyle aç, açılması lazım.
So musst du das.
O tereddüt içinde açılacak da o sol tarafındaki olması lazım.
Dein Paket, was du mit Angst öffnen wirst, auf der linken Seite.
Hayatımız her daim güzel geçmesi lazım.
Soll jeden Augenblick schön bleiben. Also du
Hayatımız her daim Allah'ın rızası için uğraş verip ve o yolda yürümek lazım.
Moment beschäftigt Allah.
Allah'ın rızası var mı yaptığımız işte?
Wir müssen uns immer fragen, ist Allah zufrieden?
Allah'ın rızası yoksa o işten uzak dur.
Allah nicht zufrieden sein wird mit dem, was du
O yaptığın iş helal mi? Allah'ın rızası o helallikte varsa yap.
schön.
Eğer o yaptığın işte bir tereddütün varsa o zaman bir kişiye danış ki, bilen bir kişiye danış ki o tereddütün gitsin.
Vielleicht dann bitte von dem, also von jemandem, weiß,
İyi veya kötü. Helal ve haram olduğundan emin değilsen bir bilir kişiye soracaksın.
wenn du dir dann von jemandem, der das weiß oder wissen kann.
Ama kitap okumuş kendisine İslam bilgini diyenden değil, hakikaten Efendimiz'den destur almış, manen destur almış, izin almış kişilere danışacaksın.
Jemand, Bücher, der das Erlaubnis von dem Propheten hat,
Eğer kitap okuyarak alim veyahut da evliya olunacaksa o zaman dünya şu anda evliya ve alim dolu olmuş olması lazımdı.
jemand, der sagen kann, wäre jetzt die Welt voller Gelehrter, Gelehrte, weil es ja Leute Propheten haben.
Kitapla olunmuyor onlar. Sadece teslimiyetle oluyor ve aşkla oluyor. Teslim ve aşk olursa o zaman
Nur man muss sich ergeben dem Propheten.
bu dünyada evliyalık makamına erişirsin ve rızalık makamına erişirsin.
Kannst, halt vollkommen hingibst, dann kannst du erst die Stufe erreichen.
Allah bizi o rıza makamına erişenlerden eylesin.
Uns von denjenigen machen, die diese
Allah bizi o aşk yolunu bulanlardan eylesin ve aşk yolunda yürüyenlerden eylesin.
erreichen.
Aşık olup da sevdasını her daim unutmayan ve sevdasına doğru yürüyenlerden eylesin.
Immer auf dem Weg bleibt.
Allah doğru yoldan ayırmasın, doğru insanlarla beraber eylesin
Nie ähm, ableiten lassen.
ve her daim mümin insanlarla eylesin.
Jeden Augenblick Gläubiger sein, Mümin sein.
Çevrende kaç mümin tanıyorsun ona dikkat et.
Achte darauf, in deiner Umgebung, wie viele Gläubige
Tanıyor musun ki bir mümin? Ona da dikkat et. Hiçbir mümin tanımıyorsan o zaman bir mümin tanımaya dikkat et.
In deiner Umgebung kein Mümin, dann achte darauf, einen, einen zu finden, einen Gläubigen zu finden.
Bul bir mümini. Eğer bir mümin tanımıyorsan bu ömründe, çevrende bir mümin yoksa sen gaflet uykusundasın.
Wenn du nicht in deiner dann ähm, bist du in einer Traum.
Gaflet içindesin sen. O kadar insan tanırsın ve bu insan içinde bir mümin yoksa sen gaflettesin.
So viele Menschen, unter denen nicht einer ist, der gläubig ist oder der Mümin ist, dann bist du also
O yüzden her Müslümanın görevi bir mümin kardeşi bulmasıdır.
Die Aufgabe Musliminnen jeden
Çünkü mümin kardeşin seni ateşten kurtarır.
Gläubigen zu finden.
Seni ateşten çeker.
Gläubiger, also der
Sen ateşe gitmek istersin, o seni ateşten çeker.
dich vom Feuer,
O yüzden mümin bir kardeşin varsa, mümin bir tanıdığın varsa ona öyle bir sarıl ki, öyle bir sıkı tut ki onu ölünceye kadar, ölünceye kadar bırakmayacaksın.
wenn du einen Geschwister hast, dich so an ihn, dich an ihm so fest, bis du stirbst. Bis du stirbst, lass ihn nicht los.
Çünkü o seni hem bu dünyada tutacak ve öbür dünyada da tutacak o mümin kardeşin.
Auch im Jenseits halten. Der wahrhaftig Gläubige.
Bütün gece uyuyup da rüya görmeyen boşa uyumuştur.
Die ganze Nacht stehst, der hat umsonst geschlafen.
altmış yıl yaşayıp da bir mümin tanımayan da boşa yaşamıştır.
Aber keinen Gläubigen gefunden hat, der hat umsonst gelebt.
yetmiş yıl, seksen yıl neyse artık kaç yıl yaşarsa yaşasın bir mümin bulamadıysa, bir mümini kardeş edinemediyse boşa yaşamıştır.
Egal wie viel du nicht einen dann hast du umsonst gelebt.
Allah doğru yanlardan eylesin, doğru dinleyenlerden eylesin.
Die richtig verstanden
Doğruyu bilip bu doğru sözler üzerine yürüyenlerden eylesin.
und richtig.
Minallah tevfik, bi hürmetil Habib, bi hürmet.
Sorusu olan var mı?
Aynen.
Kapatıyor muyuz?
Elhamdülillah. Amin.
Evet, selamun aleyküm.
Hast du verstanden?
Bizi yazdım Meister.
Elhamdülillah. Sehr schön. İyi ki varsınız tabii.
Bundan böyle her iki haftaya bir Türkçe sohbet olacak. Yani
Wir werden jetzt jedes zweite Woche sohbet auf Türkisch machen.
Çok. Ne
İnşallah iki hafta sonra Şehzade Efendi gelecek herhalde. O zaman belki sohbet olmaz ama
In zwei Wochen kommt äh,
İnşallah e, YouTube'da da bunu paylaşacağız.
von den letzten Sultan, also türkischen Sultan.
Hadi selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İki hafta sonra e, Şehzade Orhan Osmanoğlu dergaha gelecek galiba, büyük bir ihtimal.
Sultan Osmanoğlu. Orhan.
Orhan Osmanoğlu.
Ben şey e, dün rüyamda gördüm.
Orhan Osmanoğlu mu?
Yok, kardeşini Abdülkayhan Osmanoğlu.
Ha.
K B'deydik beraber ve elini öpmüştüm. Zaten rüyayı ona anlattım. Ee,
Kime anlattın?
şey anlatmıştım.
Şey?
Hatice.
Hı.
İstersen. Efendim, K B önünde her yeri beyaz böyle. Ben karşısına geçip elini uzat, elinden tuttum, öptüm ve böyle acayip bir tebessüm etti, güldü bana.
Elhamdülillah buraya geleceğine işaret ama onun abisi geliyor. <laughs>
Rabbül Alemin.
Kapat.